Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Moraller bozuk. Galatasaray yenilmek o kadar şey değil arkadaşlar. Hani bu kadar üzüntü verecek bir durum değil. Daha önce de Galatasaray'a yenildik. Yendiğimiz maçlar oldu. Berabere kaldığımız maçlar oldu. Ama dün akşam o dört bir hele hele yedekleri oyuna sonradan koymasaydı belki maçın seyri çok daha farklı olabilirdi. Şunu da hemen e, videonun başında söyleyeyim. Kimse kimseyi arkadaşlar suç atmasın ya da şu suçludur bu suçlusun de, demesin. Bence herkes suçlu. Neden herkes suçlu? Fatih Tekke de suçlu. Yönetim kurulu da suçlu. Niye suçlular? Birazdan onları sizlere aktaracağım. Transferde bu saatten sonra birazdan çok önemli bir detay aktaracağım. Ama bu saatten sonra transferi konuşmak elbette ki bir beklenti içindeyiz. Fatih Hoca'nın dün ilk defa bu kadar üstüne basa basa bu takıma transfer lazım. Transfer yapmazsak her maç zorlanırız gibi bir takım açıklamaları vardı. İmalı sözleri vardı Fatih Hoca'nın. Burada kimi kastetti? Açıkçası çok net değil ama herkes üzerine alabilir. Herkes üzerine çekebilir. Onu da en azından e, söyleyelim. Dediğimiz gibi dün akşam bir soğuk duş aldık. Yani aslında maça gitmeden önce herkes bu mağlubiyeti kabullenmiş bir durum var. Bunu kabullenen yönetim transfer yapmadı. Bunu kabullenen hoca maç iki bir iken Felipe Augusto gol attıktan sonra filelerden topu çıkarıp koşup bir an önce maçın başlamasını isterken hocanın aynen pozisyonu şu iki bir. Yani biz ne yapıyoruz ki, biz bunları yenemeyiz ya, otur. Yani orada bakın arkadaşlar, ben de futbol oynadım. Orada her zaman söylüyorum. Oyuncu motive olmak için göz göze gelir kenar yönetiminle. E bakmış ki adam ya benim hocam maçı bitirmiş. Daha maç iki bir. Benim hocam ma- maçı bitirirse ben niye yırtınacağım? Ben niye kendimi paralayacağım diye düşünür arkadaşlar. Yani dünkü maç, maç öncesi açıklamalar. Yani evet Galatasaray kadro derinliği bizden iyi, kadrosu iyi ama arkadaşlar sanki biz dün akşam Barcelona ile oynadık. Bu kadar işi kabullenmek, bu kadar rakibi övmek, biz bu takımla berabere kalmadık mı? Ha Fatih Hoca'nın büyük maç galibiyeti yok, tamam. Bunu eleştirelim. Büyük maçlarda sıkıntılar yaşıyoruz. Bunu eleştirelim ama yani e, şu şöyleydi, bu böyleydi demenin bir manası yok. Bu saatten sonra yok. Ben dediğim gibi arkadaşlar burada kimse kimseye kabahat bulmayacak. Kabahat hepimizde bakın. Kimse ayırt etmiyorum. Kabahat hepimizde. Önce Fatih Tekke'nin açıklamalarıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, ilk otuz beş dakika dün akşam canlı yayın yaptık. Fatih Akyel, e, Saffet Akyüz'le birlikte iki takımın formasını giymiş iki oyuncuyla beraber maçın analizini yaptım. Çok detaya girmeyeceğim. otuz beş dakika ben dün de söyledim. Benim beklentilerimin üzerinde bir Trabzonspor vardı. Hem savunma yönünü yaptık hem hücum yönünü. Pozisyonda bulduk ama olmadı bir şekilde arkadaşlar. Ama ondan sonra maalesef Dağıldık. Bakın Onana, yemin ediyorum Fatih Tekke'nin yerinde olsam yönetim kuruluna derim ki gönderebiliyorsanız hemen gönderin. Bakın bir oyuncuyu üç defa aynı konuda uyarıp dördüncü defadaki o Serdar'ın iki, iki Trabzonspor oyuncuyla Barış Alper Yılmaz'ın pozisyonu hatırlayın arkadaşlar. Boşa çıktı, direğe vurdu, döndü, o top gol olsa ne olacak? Yani ben açık söylüyorum. Fa-, e, Onana arkadaşlar geldi, iyi işler yaptı. Aa, iyi kaleci aldık falan filan hikaye. Bakın bu adam Manchester United'dan durup dururken gönderilmedi arkadaşlar. Ben açık ve söylüyorum. Onur Alp'in önünü tıkamanın mantığı yok. Ha diyorsanız ki ben Onur Alp'e güvenmiyorum. O zaman yerli bir tane kaleci alın, devam edin. Onana bir gol yedi mi dağılıyor. Kaç gol yedik arkadaşlar? Sayılı, saydınız mı Gençler Birliği maçı, Galatasaray maçı, Başakşehir maçı? Yani biz eskiden savunmamız iyi diye övündüğümüz bir noktada bugün her maçta, her maçta neredeyse dörder tane gol yiyoruz. Fatih Tekke'nin açıklamalarına gelecek olursak arkadaşlar, keşke otuz beş dakikayı daha geniş bir şekilde yayabilseydik. Onu söyleyelim. Şunu söylüyor Fatih Hoca. Bakın özellikle çok iyi, iyi, dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bir, Nwakaeme ile başlayacağım. Futbolcuların diyor bazı durumları vardır ya, orada bir yutkunuyor. Ya şunu demek istiyor belki de, miadı dolmuş diyecekti belki. Orada bir yutkundu. Cümle seçmekte zorlandı, durdu. Sonra dedi ki işte onu diyor, o duruma geldi diyor. Nwakaeme bunu biz de biliyoruz, o da biliyor. Aslında cümle şu: bu adamın miadı doldu. Bu adamdan biz ne bekleyeceğiz? Anladınız mı? Orada bir miat doldu. Peki hocam soruyorum. Miadı dolmuş bir oyuncunun kontratını yenilemek yerine şöyle iki üç milyon, dört milyon neyse euro vererek bir tane oyuncu alsaydık da şu Galatasaray maçında eksik olan stoper olur, sol bek olur, sol kenar olur. Bir şekilde bir tane oyuncuyla bir taze kanla girseydik daha güzel olmaz mıydı? Ha, bunu sana zorla mı yaptırdılar zannetmiyorum. İstemediğim bir şeyi kimse Fatih Tekke yaptıramaz. Ama hocam bugün ahlanma vahlanma dönemi değil. Nwakaeme'nin miadı doldurduğunu söylüyorsun. O dönem vardır, bazı dönemler vardır. O döneme geldi. O da biliyor, biz de biliyoruz. Evet. Peki hocam niye kontratını uzattın ki? Niye sözleşmesini uzattın? Ne bekledin? Ne umdun? Ya Nwakaeme'den girip ayağında top tutacak, asistler yapacak falan mı beklediniz? O dört yıl önceki Nwakaeme yok. beş aydır sakat olan bir adamı, beş aydır maç oynamayan bir adamı Galatasaray maçında kurtarıcı olarak mı aldık? Nwakaeme konusunda kimse kusura bakmasın. Fatih Hoca'nın kabahati büyük. Ha içeride ne oldu? Birileri mi dedi ki sözleşme uzatsın? Onu, o benim problemim değil. Ama Fatih Tekke inanmadığı hiçbir şeye evet demez arkadaşlar. Gelelim transfer konusuna. Arkadaşlar şunu söylüyor Fatih Hoca. Bu takıma diyor acil transfer lazım. Bakın bir teknik direktörün serzenişi, bir teknik direktörün isyanı ne olarak algılarsanız algılayın, bana diyor transfer lazım. Transfer yapılmadı mı? Bu takım diyor her maçta zorlanır. Şimdi bakın cümlelere bakın. Biz diyor tam oyunculara gittik. Tam oyuncudan kasıt aldın, getirdin, çat koydun on birde oynayacak oyuncular. Güzel. Ama hocam on milyon euroya biz veremiyorsak, bakın içeride transfer pazarlığını medya mensuplarıyla değil, taraftarlarla değil, başkanla, yönetim kuruluyla yapıyorsun. Ya bizim on milyon euroluk adama ihtiyacımız var ama yoksa bu dört milyon euroluk adamlara git. beş milyon euroluk adamlara git. Yani bu bakın sezon başı transferde de sıkıntı yaşadık.
Pasalicleri ben istemedim. Pellegrini'leri ben istemedim arkadaşlar. Yani alabileceğimiz oyunculara gidelim. Alamayacağımız oyuncuları gündeme sokmanın, teklif sunmanın, beklenti içine girmenin hiç ama hiçbir anlamı, önemi yok. Alamayacaklarımızı bir kenara bırakalım, alacaklarımızla yola devam edelim. Şunu diyor hoca, yani ortada oyuncu alırsak diyor, üç dört ay, buna arkadaşlar buna zamanımız yok. Ortadaki oyuncudan kasıt şu, ben istiyorum, alamıyorum. E ya şu da olur dediğim ama bekleyeceğiz. E, adapte uyum sorunu ya da ya tutarsa misali ortada olan oyuncuları alırsak arkadaşlar ortada oyuncu kim, kim ister? Hangi teknik direktör ister? Belki bugün takımın başında Abdullah Avcı olsaydı mesela yorum yapıyorsunuz. İşte üç dört tane transfer gelmişti. Olabilir arkadaşlar ama şu bir gerçek. Bakın üç yıl önce konuşulan rakamlarla bugün konuşulan rakamlar arasında dağlar kadar fark var. Biz o yüzden dediğimiz gibi en büyük hatamız bizim alabileceğimiz oyunculara gitmedik. Yani biz örnek veriyorum ya, Çubukiye arkadaşlar bir aydır gündemde. Ya bir oyuncuya bir kere gidersin, iki kere gidersin, esneme yok mu? Dön arkanı git, başka oyuncu mu yok dünyada? Koca e, scoutluğuna övünüyorsun. Dünyada bir sürü stoper var. Bir tek biz Çubuki'ye kaldık. Çubuki olmaz olmaz mı hocam? Bak bu yani büyük takımın kabullenebileceği bir durum değil. Aslında şu maç özelinde şunu söyleyeyim sizlere. En çok tartışılması gereken konu Fatih Tekke'nin isyanı kimeydi? Eğer yönetime ise eyvah diyorum, e, ipler kopuyor arkadaşlar. Bakın yönetime ise diyorum. Ama taraftara ise zannetmiyorum, taraftarın burada en masum taraftar. Ha belki maça gitmedi ama taraftarı maça göndermemede yapılan eylemlerle bunu yaptılar. Nasıl yaptılar? Transfer yok. Eksikler çok. Sakatlar çok. Yani maç öncesi duygusal konuşan birkaç arkadaşımız yeneriz demiştir belki ama real açıdan baktığımız zaman bu kadroyla bu kadar eksikle Galatasaray karşısında şansımız yoktu. Ama otuz beş dakika inanılmaz bir e, oyun oynadık. Beklediğimin çok üzerindeydi, açık söylüyorum. Ya dedim acaba böyle giderse biz maçı uzatmalara götürebilir miyiz? Ya bir tane kontratakla golü bulup biraz geri yaslanırsak belki maçta acaba bu maçı kazanabilir miyiz diye maç içerisinde bana düşündürdü. Maçtan önce tabii ki çok olumlu değildik ama şu, gelelim Fatih Hoca'nın şu isyanına. Arkadaşlar şu cümleye çok dikkat edin bakın. Ben diyor Göztepe maçı, ilk maçımdı, kupa maçım. O andaki duygularım neyse diyor bugünkü duygularım da aynı. Sevdiklerim, bakın bu çok önemli. Sevdiklerim, dostlarım benim yanımda değiller. Benim yanımda olmadılar. Bakın bu çok önemli. Sevdikleri dostlarındaki kasıt taraftar olacağını zannetmiyorum. Eğer yönetime bir serzenişse burada arkadaşlar transferler yapılmadı diye eyvah diyorum. Yani şu anda zaten hani böyle bir e, sökülme ipliği vardır. Söküğü bulduk. İpini çektiğimiz anda tırırt gider arkadaşlar. Aman bakın on, onları yaşamayalım. Devre arasına biz akıl, mantıkla hareket ederek transferler yaparak girmek zorundayız. Yoksa o ona bunu dedi, eyvah o ona bunu dedi, sen misin bana böyle diyen, o bu falan, işler çok farklı boyuta gider. Bakın ne diyorum, yönetimi kastetti demiyorum. Kastettiyse taraftarı diyeceğini zannetmiyorum. Taraftar bir şey görserdi, görseydi belki gidebilirdi. Ama Göztepe maçında bak hiç yanımda olmadılar cümlesi biraz enteresan bir cümle. Fatih Hoca belki o cümleyi açmadı ama çok enteresan bir cümle olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Dün dediğim gibi bizim açımızdan e, kabus dolu bir akşamdı. Yani daha da farklı Galatasaray kazanabilirdi. Yani biz iki iki de bulsak üçü dördü çok rahat bulabilecek bir oyun e, formatında onlara bu şansı verdik. Artık bir kenara bırakacağız Galatasaray maçını ama Fatih Tekke'nin dün akşamki söylemleri bence biraz konuşulacak arkadaşlar. Yani yönetim içinde de konuşulacak, e, teknik kadro kendi içinde de konuşacak. Yani Fatih Hoca imalı bir laf attı ortaya. Ya bombanın pimini çekti attı. Burada kim, Fatih Hoca kimi kastetti, neyi kastetti? Bakın onları net bir şekilde bilme şansım yok. Aklından geçenleri okuyamayız. Ama burada ya taraftara ses, serzenişi var. Arkadaşlar e ben söylüyorum arkadaşlar. Hangi teknik direktör döneminde binlerce insan tesislere gitti hatırlayın. İlk antrenmanda ben de oradaydım. İlk hatırlayın arkadaşlar. On binlerce insan oradaydı ya. beş bin üzerinde belki de insanlar vardı o gün. Ve mesai saati içinde. Bakın çalıştığımız bir ortamda mesai saati içinde işini gücünü bırakıp Fatih Tekke'ye destek verdiler. Ben bilmiyorum ama dediğim gibi Fatih Hoca bu söylemleri içinde yaşamalı. Arkadaşlar artık futbolcu Fatih Tekke yok. Artık teknik direktör, büyük bir takımın sorumluluğunu verilmiş bir Fatih Tekke var. Öyle her ağzına geldiği ifadeyi konuşmamak lazım. Konuşursam bu iş nereye gidiyor? Bu ifadeden kim alınır diye de hesap etmek lazım. Bakın bir kere daha söylüyorum. Sadece günah keçisi Fatih Tekke'yi seçmek yanlış. Biz dün akşam inanmadık. Yönetim transfer yapmadığı, yapamadı, yap, e, zorlandı, olmadı, içeride ne olduğunu bilmiyoruz. Ama sadece Fatih Tekke'ye fatura kesmek doğru değil. Bu işin içerisinde yönetim kurulu da hatalıdır. Bakın söylüyorum. Bugüne kadar transferler yapılmalıydı ama şunu söylemek lazım. Fatih Hocam senin istediğin oyuncuları bizim alma şansımız yok. Alamayız. Böyle bir para yok. Böyle bir bütçemiz yok. Biz borçları eritmeye çalışıyoruz. Ya o zaman ilk yarıda topladığımız puanlar ikinci yarıda umut taciri yapıp ya bunları bize önümüze sunup bizi beklenti içine o zaman sokmayın. Biz borç ödeyeceğiz deyin. Bakın arkadaşlar bir daha söylüyorum. Şu an o çorap söküğünün o ilmik vardır ya dışarı çıktı. Tutup çektim mi sökülür gider arkadaşlar. Yani söyleyeyim, açık söylüyorum. Çok daha kötü günler bizi bekliyor. Dün akşam maç oynadık. Fatih Tekke pimi çekti, bombayı bıraktı. Ama artık e, Galatasaray maçını unutup önümüze umutla bakmak durumundayız. Artık bu bakın bir isyandı ya dün. Fatih Hoca'nınki bir isyandı. Bu takıma transfer lazım. Bak ilk defa böyle. Bakın ilk defa böyle bir ifade kullanıyor. Evet diyor yönetim çalışıyor, şu yapıyor, bu yapıyor ama içeride yani o yanımda olmayanlardaki kasıt arkadaşlar bilmiyorum, lütfen görüşlerinizi yazın. Ne anlıyorsunuz oradan?
Ben taraftar olduğunu, <clears throat> taraftara bu serzenişi yaptığını düşünmüyorum. Maça gelmedikleri için yapıyorsa zannetmiyorum. Ama Fatih Hoca da doldu. Ama Fatih Hocam her aklından geçeni, şimdi benim aklımdan neler geçiyor? Ama bunları aktarabilir miyim arkadaşlar? Bir sorumluluk var değil mi? O yüzden Fatih Hoca da her ağzına geleni konuşmayacak. Nwakaeme konusunda hatanın en büyüğü onda. Bakın açık söylüyorum. Yapma. Sana biri dayatmaya da çalışıyorsa ki zannetmiyorum. Bana lazım değil. Bugün Nwakaeme'yi oyuna koyduktan sonra ya işte bazı futbolcuların belli dönemleri vardır. İşte o döneme geldik. E, bunu o da biliyor. Nwakaeme de biliyor, biz de biliyoruz. Yani miadını doldurdu, bırakacak emeklilik dönemi geldi. Fatih Hoca aslında ağzına geldi o laf da durdu. Söylemedi. Dediğim gibi kötü günler bizi bekliyor. Silkelenmemiz lazım. Arkadaşlar açık söylüyorum. Bir an önce silkelenmemiz lazım. Bu saatten sonra günah keçisi aramanın da bir mantığı yok. Sorunlar belli, sorunlar masada. Bunlara çözüm yollarıyla yaklaşmamız lazım arkadaşlar. Bu kadar söylüyorum. Gelelim transfer konusuna. Ha, dünkü yaşananlardan sonra transferi konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum ama hoca da bugün isyan ettikten sonra bu takıma ciddi transfer lazım. Bir, tabii gitti arkadaşlar. Dün birçok yerde biz de kullandık. dört buçuk yıllık anlaşma Celtic Kulübü ile yapıldı. Ha, bu transferde bakın bir daha söylüyorum. Biz beş altı gündür ortada yokuz. Teklifte bulunduk. Önce birçok İskoç gazetesi bizi bu masada en güçlü aday olarak gösterdi. Sonra İsrail kaynaklı gazeteler sadece Celtic var dedi. Bir şekilde biz devreden çıkartıldık. E, ama sanki biz bu transfere girdik ama sonra geri vites attık gibi. Oyuncunun sakatlığı var bilek. Bana hocanın ifadesi ya bana e, ortada oyuncu lazım değil, tam oyuncu lazım demekte kasıt oydu. Geri vites mi attık bilmiyorum ama elde kime gidecek tek tek arkadaşlar elden gidiyor. Bakın e, açık söylüyorum. E, bu saatten sonra oyuncu bulmak da zordur. Oyuncuyla pazarlıkta çünkü herkes bir şekilde oyuncu buldu. Pazarlıklara başladı. Alan aldı. Tabii ki daha bakın transfer dönemi yeni başladı. Ama bu takım bir kupa maçı oynayacak. Peşine de ayın on sekizinde bu takım Kocaeli. Bakın ilk haftaki Kocaeli yok artık. Galatasaray tek yenen takım. O da güçlendi. O da kadro oturdu arkadaşlar. O yüzden böyle çantada keklik falan kimse kimseyi görmesin. Onu söyleyeyim sizlere. Zor günler bizi bekliyor ama zor günlerde birbirimizi suçlamak yerine kenetlenme zamanı geldiğini sizlere söyleyelim arkadaşlar. Yoksa eyvah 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 konuşacak doğru düzgün bir Trabzonspor'u bile bulamayabiliriz. Başarı anlamında söylüyorum arkadaşlar. Şimdi tabii konusu kapandı. Ee, bir de arkadaşlar bakın anlam veremediğim bir nokta. Biraz şöyle bakın biz gazeteciyiz, araştırıyoruz. Ya bu oyuncu transferlerinde de giderken biraz bakalım. Bu oyuncuya gittik ama bu oyuncu ne oldu? Kim istemiş, kim alamamış? Galatasaray'ın on milyon euro verip sezon başı alamadığı adama teklif sunuyoruz arkadaşlar. Galatasaray'a on milyon euroya verilmeyen bir oyuncu bize kaça verilecek?
Çok şey. Bakın elde bir Çubukiye kaldı. üç dört gün önce de söyledim. Dün akşam da yine e, biraz bilgi aldım. Birkaç kişiyle konuştum. Başkan Fatih Tekk'in de bu isyanı sonrasında transferler gelir arkadaşlar. Onlardan yana bir sıkıntı yok. Bakın açık söyleyeyim. Keşke şu sıkıntıyı, şu akşamki rezaleti yaşamadan transferler olsaydı. Keşke. Hepimizin istediği bu. Ama şunu söylüyorum. Transferler gelir. Hızlı bir şekilde de gelir. O, o da önemli değil. Önemli olan doğru ismi bulabilmek. Başkan ya kendisi ya başkan yardımcısı e, yurt dışına giderek arkadaşlar Çubukiye transferini yüz yüze çözme planı var. Onu söyleyeyim sizlere. Bakın bu bir kafa karıştıran durum daha var. üç dört gün önce bahsettiğim, çok detaya girmedim. Çünkü Trabzonspor tarafı bu transferi bitirdi diye söyleyince bütün medya mensubu bitirdi dediler. Adem Yeşilyurt dün e, sanıyorum e, Fenerbahçeli bir muhabirin ifadesi, Fenerbahçe görüşmeye gidiyor. Biz anlaştığımız, imza attırdığımız bir adama Fenerbahçe niye gidiyor? Böyle bir bilgiyi niye paylaşıyorlar? Birkaç gün içerisinde göreceğiz. Acaba diyorum oyuncu takasında mı bir problem oldu? Çünkü onlar Ekrem'i istedi. Ekrem Serikspor'a gitti. Onlar Arda istiyorlardı. Yanında bir oyuncu daha vardı. Oyuncu takasında mı bir problem vardı? Yani kiralık olarak vereceğimiz oyunculardan bir problem var. Bilmiyorum. Ee, orada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi tam bir netleşsin. Biz tabii ki Trabzonspor ben bu transferi bitirdim dedikten sonra hayır sen bitiremedin deme şansımız yok ama bir şeyler oluyor arkadaşlar. Onu da göreceğiz. Bu arada Çubuk ile ilgili dediğimiz gibi başkan gidip bu transferi yüz yüze halletme planı var. İnşallah olur ama bir daha söylüyorum, on milyon eurodan aşağı inmiyorsa, biz bu parayı gözden çıkarmadıysak arkadaşlar başka transferlere yönelmek durumundayız. Alabileceğimiz isimlerle konuşalım. Alamayacaklarımızla, Fatih Hoca'nın bir ifadesi var ya, bunu çok sık dillendiriyor. Ben çözebileceğim konularla uğraşırım. Çözemeyeceğim konulara vakit harcamam. Bizim de burada bu olmalı. Biz alabileceğimiz oyunculara gitmeliyiz. Alamadığımız oyunculara bir anlamı yok diyelim. Burada videoda biraz uzun oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın ama inanın çok doluyum. Ben de çok doluyum. Ee, o yüzden burada videoyu noktalayalım. Bakalım bir sonraki videoda neler olur, neler biter hep birlikte göreceğiz. Ee, bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.